Şimdi çok kritik bir konuyu konuşacağız. Çünkü neredeyse herkes D vitamini kullanıyor ama çok az kişi gerçekten faydasını görüyor. Sosyal medyada şu iddiayı görmüş olabilirsiniz. D vitaminini yanlış alıyorsunuz, çoğu boşa gidiyor. Bu cümle kulağa sert geliyor ama bilimsel bir karşılığı var. Gelin bunu netleştirelim. Önce temel bilgiyi koyalım. D vitamini, C vitamini gibi suda çözünen bir vitamin değildir. D vitamini yağda çözünen bir vitamindir. Yani vücutta emilebilmesi için sindirim sisteminde yağa ihtiyaç duyar. Bu bir görüş değil, fizyolojik bir gerçektir. D vitamini ağızdan alındığında ince bağırsağa gelir. Orada safra salgısı devreye girer. Safra ne zaman salgılanır? Yağlı bir yemek yediğinizde. Eğer D vitaminini aç karnına sadece suyla alırsanız safra yeterince salgılanmaz ve D vitamininin önemli bir kısmı emilmeden vücuttan atılabilir. İşte sosyal medyada pahalı idrar denmesinin sebebi budur. Bu ifade abartılıdır ama mekanizma doğrudur. Bu konuda yapılmış bilimsel çalışmalar var. Özellikle Journal of the Academy of Nutrition and Dietetics'te yayımlanan çalışmalarda D vitamininin yağ içeren bir öğünle alındığında kanda daha yüksek düzeylere ulaştığı net şekilde gösterilmiştir. Yani D vitamini yağla alınmalı cümlesi bir öneri değil, kanıta dayalı bir bilgidir. Peki kapsüllerin içindeki yağ yeterli mi? Birçok D vitamini kapsülünde taşıyıcı yağ bulunur. Ancak bu yağ miktarı her zaman optimal emilim için yeterli olmayabilir. Çalışmalar şunu gösteriyor. Gerçek bir öğünle, yani yumurta, zeytinyağı, avokado, ceviz, fındık ya da balık içeren bir yemekle alındığında emilim belirgin şekilde artıyor. Burada çok önemli bir yanlış anlaşılmayı düzeltelim. D vitamini tek başına mucize değildir. Bağışıklık, kemik sağlığı, kas fonksiyonu ve hormonal denge için gereklidir. Evet, ama yanlış alındığında bu etkilerin çok küçük bir kısmı ortaya çıkar. İnsanlar ben D vitamini alıyorum ama bir şey hissetmiyorum dediğinde çoğu zaman sorun doz değil, kullanım şeklidir. Bir diğer kritik nokta zamanlama. D vitamini genellikle günün ana öğünüyle alınmalıdır. Sabah aç karnına ya da gece yatmadan önce boş mideyle almak emilimi düşürebilir. En pratik yaklaşım şudur. D vitaminini içinde yağ olan bir öğünle birlikte almak. Şunu da net söyleyeyim. Herkesin D vitamini ihtiyacı aynı değildir. Kan düzeyi ölçülmeden yüksek dozlar önerilmez. Ama bugün konuştuğumuz konu doz değil, emilim. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.